Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Destek Al Koçlarından Erman. Bugün on birinci sınıf öğrencileri için paragrafın öneminden bahsedeceğim ve paragrafın öneminin yanına paragraf taktikleri vereceğim. Bu taktikleri de potansiyel sorular üzerinden veriyor olacağım. Bu videoyu izleyen bir on birinci sınıf öğrencisinin paragraf hakkında kafasında hiçbir soru işareti kalmayacağına eminim. O yüzden lafı fazla dolandırmadan direkt paragrafın öneminden başlamak istiyorum. Evet, konuşuyoruz paragraf, problem, geometri. Peki bunlar neden bu kadar önemli? Bizim bugünkü konumuz da paragraf. Şimdi arkadaşlar, sizin de bildiğiniz üzere artık sınav ne yazık ki bir senede kazanılamıyor. Yani bir on ikinci sınıf öğrencisinin mezuna kalma olasılığı artık çok yüksek. iki bin on dokuz iki bin yirmi gibi yıllarda öğrenciler kolay bir şekilde sınava hazırlanıp direkt üniversiteye geçebiliyordu. Ama günümüze baktığımız zaman neredeyse on kişiden beşi mezuna kalıyor. Bunun sebeplerinden bir tanesi de bu öğrencilerin onuncu ya da on birinci sınıfta paragraf, problem, geometri ya da diğer fen dersleri adına hiçbir şey yapmamış olması. Peki bu derslerin arasında paragrafın bizim için yeri ne? Arkadaşlar, Türkçe'de toplam kırk soru var ve bu kırk sorunun otuz tanesi paragraf. Hatta son yıllarda dil bilgisi sorularını bayağı bir azaltarak paragraf sorularına biraz daha önem verdiler. Ve Türkçe bizim ana dilimiz olduğu için Ö S Y M sınavlarda hiç çekinmeden Türkçe'de paragraftan ne yazık ki çok fazla zorlayabiliyor. Hatta şu klasiktir, Twitter'a her girdiğimde Y K S'den sonra bir tane böyle Türkçe paragraf sorusu kesinlikle gündem olmuştur. Mesela şöyle hatırladığım kadarıyla ne vardı? Bizim zamanımızda robotik balık sorusu vardı. Geçtiğimiz senelerde de böyle Mabel Matiz'in akıllarda böyle o şarkısı vardı. Şu an ne olduğunu hatırlamıyorum ama hani şuraya bir yere belki gelir. Yani özetle Ö S Y M paragraftan çok fazla zorlayabiliyor ve artık paragraf soruları dil bilgisi sorularına göre çok daha fazla. O yüzden biz ipleri elimize on birinci sınıftan itibaren alacağız ve otuz otuz iki soruyu cebimize koyacağız. Yolumuza öyle ilerleyeceğiz. İkinci bölümde de öneri ve taktikler var. Bunların hepsini soru cevap üzerinden yapacağım ve videonun sonunda baktığınız zaman paragrafa nasıl çalışırımdan paragrafı programa nasıl adapte ederime kadar bütün sorularınızı cevaplamış olacağım. Evet, ilk soruyla başlayalım. Hocam ben bu paragrafı her gün çözmeli miyim ya da programımda kaç gün çözmeliyim? Evet dostum, bu adı üzerinde bir rutin. Yani biz paragrafı kesinlikle her gün çözmeliyiz. Peki her gün çözmezsek ne olur? Her gün çözmezsen aynı spor gibi. Nasıl böyle uzun zaman spor yapmazsın? Yaptığın ilk sporda bütün vücudun ağrır. Paragraf da aynı o şekilde. Eğer bol bol paragraf sorusu okumazsan iki gün sonra, üç gün sonra ne olur? Eski hızına geri dönersin ya da yanlışların daha fazla çıkmaya başlar. O yüzden biz paragrafı kesinlikle her gün çözüyoruz. Fakat eğer diyorsan ki hocam ben her gün çözemem, iki günde bir çözmen de hiç çözmemenden çok daha iyidir. Ya da ben bir gün çözeyim, hatta bir gün ben beş yüz tane paragraf sorusu çözeyim, bir hafta hiç çözmeyeyim diyorsan yani bunu kesinlikle yapma. Hiç paragraf sorusu çözme daha iyi. Çünkü o bizi bayağı böyle hani disiplinsiz bir öğrenci modeli. Peki hocam ben bu paragrafı her gün çözeceğim ama kaç dakika çözeyim ya da kaç tane çözeyim, bunun bir sayısı var mı? Arkadaşlar bu işi bir sayı vererek yapmak da mümkün fakat ben size benim daha iyi olduğunu düşündüğüm bir yöntem vereceğim. Paragrafı günde otuz dakika çözmeniz gerekiyor. Peki hocam bu otuz dakikayı ben nasıl değerlendireceğim? Videomu izleyeceğim, sorumu çözeceğim, yanlışlarıma bakacağım. Bunları da konuşalım. Kesinlikle paragraf çözerken masamızda bir tane kronometre olmak zorunda. Biz de bu otuz dakikanın yirmi beş dakikasını paragraf çözmek için ayırıyoruz. Geri kalan beş dakikayı da o soruları analizlemek için ayırıyoruz. Şimdi soru Analizlemek demişken bu soru analizlemek ne demek onu biraz daha açalım. Ekranda da gördüğünüz gibi biz paragraf sorularını çözdükten sonra eğer yanlış ya da boş geldiyse bu paragraf sorularını neden yanlış yaptığımızı ya da neden boş bıraktığımızı açıklamamız gerekiyor. Hatta bu soruların yanında bizim yavaş çözdüğümüz paragraf sorularını tespit edip bunların yanına da neden yavaş çözdüğümüzü yazmamız lazım. Yani arkadaşlar sabahtan beri paragrafın önemini anlatıyorum ya da işte haftalık programınızı nasıl adapte etmeniz gerektiğini söylüyorum. Fakat bu analiz işini önemsemezseniz gerçekten bütün hepsi çöpe gider. Bu arada bu analizleme işiyle alakalı sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Kesinlikle cevaplıyor olacağım. Çünkü bu analizleme işi bu videoda bahsettiğim en önemli şey. Evet, şimdi biraz daha böyle tatlı sorulara gelelim. Hocam ben hangi kaynağı çözmeliyim ya da hangi kaynakta başlamalıyım? Evet, şimdi kaynaklarımızı belirleyelim. Eğer hiç temelin yoksa, yani hocam ben sadece Türkçe biliyorum, onun dışında benim herhangi bir paragraf deneyimim olmadı diyorsan sana kesinlikle Yayın Denizi paragrafı önerebilirim. Ardından Yayın Denizi'ni Hız Yayınları'nın paragrafıyla destekleyebiliriz. Orta seviye olarak da benim de çözdüğüm Bilgi Sarmal ve üç dört beş yayınlarını sana önerebilirim. Bunları orta seviye dediğime bakmayın. Aralarında gerçekten çok zor testler de var ama eminim ki onları da kolay testlerden sonra çözmeye başlayabilirsiniz. Ve son olarak zor kaynak olarak da size Limit Yayınları'nın kronometre serisini önerebilirim. Gerçekten çok kaliteli bir kaynaktır. Benim bolca yanlışım çıkıyordu. Hani yirmi soru çözsem belki yarısı yanlış geliyordu. Ama gerçekten beni bir hayli geliştirdi. Ve bakın size çok güzel kaynaklar önerdim. Ancak bunları analizlemeden çözerseniz bunlar gerçekten hiçbir şey yaramaz. Bunları bir önceki maddede söylediğim gibi çözmeniz gerekiyor. Ve karşılaşabileceğimiz potansiyel bir sorun daha. Bu tam bir on birinci sınıf öğrencisinin söyleyebileceği bir şey. Hocam ben şimdiden paragraf çözmeye başlarsam sıkılır mıyım, sıkılmaz mıyım? Yani gerçekten sıkılmalık bir durum yok. Eğer paragrafı fullemeye başlamadıysan sıkılacak zaten bir şeyin yok ortada. Yani sen diyorsan ki hocam ben Türkçeyi kırkta kırk yapıyorum, o zaman sıkılabilirsin ama bir on birinci sınıf öğrencisi olarak Türkçeyi kırkta kırk yaptığını hiç sanmıyorum. Yani özetle dostum bunları çözüyorsun, sıkılmak falan yok, sıkılmayacaksın. on ikinci sınıfta mezunu bırakacağına on birinci sınıftan çalışmaya başla, mezunu bırakmana gerek kalmasın. Evet, bu biraz daha paragraf adına paragraf nedir, önemi nedir ve böyle basit sorular üzerinden taktikler gibi oldu. Ama bu analiz işini açmamı istiyorsanız ya da böyle paragraftan soru çözümü tarzı bir şeyler istiyorsanız onları da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Türkçe'de paragrafı fullemiş birisi olarak size bu konularda bolca yardımcı olabileceğimi düşünüyorum. Onun dışında videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yorumlarda sorularınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.